Abi artık top lane'ler pek oyuna fa fayda etmiyor istisnalar dışında. Ya ya top lane çoğu e, yıllardır böyle ya. Ya yıllardır demeyeyim de son üç yıldır falan böyle abi. Son dört yıldır hatta. Ya tabii işlevi var top lane'in ama bence diğer koridorlar kadar etkili değil. Ya tabii iyi bir oyuncuysan top lane'de de iş yapıyorsun abi. Nuguri adam Ornn'la bile oyun taşıyordu yani Worlds'te. Herif Ornn'la oyun taşıyor yani.
Ignite'lı ha kanka adam.
Aynen kanka. Top Star Ronef. Bu ne ya? Bu Ignite'lar T P şey mi hiç yedi?
Fiora'yı da gereksiz buff. Oğlum bu Fiora'yı niye bufflayıp duruyorlar? Bu nasıl bir fetiş anlamıyorum ya.
Fiora çok güçlü kanka ya.
Neyin kafası kanka o yani?
Sürekli bir Fiora'ya buff kanka. Sürekli. Neyse. Ağlamaya gerek yok. Devam. Şöyle bir geri çıkacağım. Şu önümdeki pasif kurusun, kurtulsun diye beyler. Şu an yani level birde imkanı yok benim Fiora'ya karşı bir şey yapmamın. O yüzden duracağız beyler. Tamam. Adam iki olacak. Geri çıkıyorum. Chill. Ya zaten bu level'larda Fiora Renekton'dan daha güçlü beyler. Üstüne de Ignite olduğu için ya benim hiçbir şey yapamam şu an bu adama. Yani sınırlarımı bilerek oynamaya çalışacağım. Tamam. Sadece bir milyon gerideyim. Hadi. Ah, ölmeyecek. Çok kötü oynadı Rek'Sai'yi. Onu önceden yapması lazımdı. Onu yapacaksa önceden yapacaktı. Flash'ını madem atacaktı. Fiora'nın flash Ignite yok. Tamam. Devam. Tamam, bu salağa cevap vermiyoruz. Adam oyunu bile görmemi görmüyor. Salağa da mitliyim. Burada tutmaya devam beyler. Burada tutacağız. Pek yapabileceğim iş yok. Adam bir de kill de aldı şimdi. Burada tutabilirsem hiç yoktan farm yapmış olacağım. Bu klavye sesi geldiyse bottan kill gelmiş demektir derken.
Olduğu kadar.
<laughs> Olduğu kadar.
Geri çektim bayağı voice activation ama hala geliyor demek ki o kadar da olsun ne diyeyim.
Kanka yok yok ya. Ben klavye sesine bir şey demedim ki. Hani kill geldi babında kanka. Benim değil yani, rahat ol.
Anladım.
Çok zor ya. Ne yapacağımı bilemiyorum şu an beyler. Çok güzel. Bu bayağı döndüren hareket oldu.
Bize de yardım etti o. Jungle gözüktü.
Bayağı legit oldu ya. Of, farmda da toparladım. Bayağı iyi beyler şu an bu hareket. Aç gözlü köpeklik yapıda yapalım. Kata geliyor. Beko, Beko T P atacağım.
Ee,
Biraz daha geri çıktım, attım kanka.
evet.
Tamam, çok güzel. Hadi gidin.
Nasıl zayıfsınız böyle?
<laughs> Gidin gidin. Kodumun eziktir. <laughs>
Kai'Sa Feather'ların üzerine yürüyüp öldü durduk yere.
Hadi bakalım. Bu Fiora'nın benden şimdi çektireceğim bu Fiora'yı. Eğer W'suna W yemezsem çok güzel beyler. T P'ye bak, çay demleme. Sence o T P kötü müydü Berkay? Adamların yolunu tuttum gibi bir şey oluyor beyler. Adamlara yani killerin hepsini garantiliyorum gibi düşünün.
Bence atılabilir T P'ydi ya.
Zaten de chat'tekilerin yarısı gold, bronze, silver falan ya kanka.
Anla ki kanka.
<laughs> Anlamıyorlar. <laughs>
Lulu var arkamda.
Neydi bu? Shaco. Biliyordum onu yapacağını. Rek'Sai'yi bilmiyoruz diyorsun ha. Şey Shaco'yu.
Bildiğim kadarıyla görmedik.
Nasıl bak ne kadar sakin oynadım beyler, fark ettiniz mi? Ne kadar sakin ve temiz oynadığımın farkında mıydınız beyler? Ben buradan çıkarım ya. Bravo. Fero Çaça'yı gördün mü o Fiora'ya yaptığım bak. Bak sadece sol omuz. Benim ultim yok, onun da yok ama ultiler yokken o daha güçlü beyler bence. Bunun farkında olarak oynamam lazım. Bravo. Fiora bana çok güçlü gelmeye başladı ya nedense. Editör videodan sonra şey oldu. Adamın Q'su yoktu beyler. Hemen adamı cezalandırdım. Öyle Q'yu atarsan öyle de ölürsün. Ya bunlar harbiden yani beyler ya tecrübeyle sabitlenmiş hareketler. Yani Katarina yine bota geliyor Beko herhalde.
Harbi mi?
Ama bilmiyoruz yani, ben öylesine bir tahminde bulundum. Gelmiyormuş.
Adamın hareketten de geliyor diye zannettim zaten.
Aynen.
Dümdüz öldü lavuk.
Ben de öleceğim. Anlık. Çok zorlama gene ya. Ya ben bu Rex'i gelmesin benim lane'ime. Adam... Gerçi herif benim lane'e comeback attırdı. Tamam. Unuttum o gengini. Bir tane daha gelmişti, ölmüş. Görüyor musun onun nereden geldiğini?
Onun üzerine flash atacağım. Bakalım ne oluyor.
Çok iyi oynadın kanka bence. Mako'ya bak. A**ayım, damage'e bak ya. Vallahi çok güzel ya.
Bindladım lan onu. Oy lan ne bind attım ölmeden önce.
Vallahi güzel oynadın kanka. Helal olsun. Baba. Beyler çıldırın. Baba. <laughs> Kanka bu Prowler's Claw mudur? Ne s- bunun şimdi adama mı tıklıyorum bunu kanka?
Ben öyle biliyorum. Tam bir adım arkasına geçiyorsun sanki üzerine dash atıp işte. <laughs>
He, salak seni ya. Biraz daha öyle yap bak bak onu. Gel gel ben senin ağzına tüküreceğim şimdi, sen rahat ol. Ya Shaco topa geliyor, ondan eminim zaten. Nice. Ama da alayım bu kuleyi ya. Acaba Maokai falan... Ha, tamam, Shaco'yu gördüm. Bot side'da adam beyler, rahatız. Dive'lamak istiyorum ya ben bu Fiora'yı aslında. Hem de ikinci kulesinde. Adamın daha deminki Garen'in bize yaptıklarını ben Fiora'ya yap yapacağım beyler. Ya bir anda Prowler's Claw'u koyup şimdi yelpazeyi ananı çevirmeyeyim mi babacım ya? Adam benim üstümde çevirdi beyler yelpazeyi.
Lan bir tane crit vur be.
Olsun olsun. N T. Uf, burnumdan duman çıkıyor. Kulağın kulaklarımdan duman çıkıyor ya. Gelip gün kameraya yumruğu ben koyacağım ha Kuzey. Ya şu kamerayı bir gün bir kır kırsam mı? Yayında böyle bir sinirliyken ben ağzını yüzünü kameranın. İlk defa kullanıyorum itemi beyler. Lan tam Fiora W basarken bunu basıp arkasına geçeceksin ha. Yalnız biz bu oyunu kay... Ne lan be, on dokuz on dörtmüş kanka. Ben de adamları eziyoruz falan sandım ha.
Nasıl almışlar o kadar kill harbiden? Bir incelemek lazım. Nasıl bu kadar az eziyoruz?
Nerede? Nasıl öyle oldu ben de anlamadım vallahi ya. Neredesin lan it? Herkesi görürsem ben buna bir şekil şükül yaparım beyler. Gördüm. Şu itemlerle benim adamı kesiyor olmam lazım beyler normal şartlarda. Diğer, diğer diğerlerinin nerede olduğunu biliyoruz mu kanka?
Healing'i falan azaldı sanki. Ha, tam midde, diğerlerini bilmiyorum.
Ben ölmüş olabilirim. Tamam ölmedim. O öldü. Bravo Rek'Sai. Misali. Lan heal ver yok mu? Sen nasıl karaktersin? Heal at. Tamam fena değil ya. Yine bizimkiler midde işte yaptı. Rek, ne, aynen, Rek, Rek'Sai ne zaman benim ekrana girse ölüyoruz değil mi beyler? Aa, babaya öyle yapabilir misin Katerina?
Ben X P'de önceden versem Lulu.
<laughs> Bağlayacaktın. Kanka direkt bir reset alın istiyorsanız. Aferin. Başarıların devamını diliyorum abiciğim. Çok teşekkür ederim babacığım. Abisi yerim be yer seni abim bak. Harbiden yerim ama ha. Dikkat et. <laughs> Şunu al, şunu da aldırayım ben size.
Burada fight kokusu mu var?
Bunu bitir, bunu bitir, bunu bitir, bunu bitir.
Onu bloklayacak adam lazım. Ben senin arkanda oynayacağım.
Ben gel blokladım. Ne oldu? Screw'u attım bacısını s- kanka Kai'Sa'nın. Ben de atarım diyorsun ha kanka. Devam devam.
Daha bir şey yok bende. Gel lan buraya.
Ben mid'e vuracağım Kanks. V P team. Ben bir anda o Maokai'nin üç iki tane E'sini yedim biliyor musun kanka?
Alacak bir şey var mı?
Ay aynı anda.
üç tane E'yi e, yatay E'ye atarak mı yedin? Nasıl? R R'sini mi yedin?
<laughs> Aynen.
Anlamadım.
Ya, ya, öyle dedim de öyle olmadı kanka. Herhalde öyle olmuyor ya. Bir tanesini yiyebiliyorsun.
Bence olabiliyor olabilir ya.
Öyle mi diyorsun? Ben böyle yatay E'yi koydum. Üçünün altına yattım ama. Paralelden yedim. Paralelden yattım hani şeyin altına. Anladınız mı chat? Ben yokum, gelmeyeceğim de kanka.
Eyvah eyvah.
Çünkü güzel böyle gelme yerleri yok. Ben bu kuleyi de aldım.
Let's go. Okay, Maokai no flash. Mid wave'e bakıyoruz. Sana mı gelsek mid'e mi? Mid'e gittik.
Onu da öldürüyordum biliyor musun? Ent.
Güzel güzel inhib aldık. Biter mi lan buradan acaba?
Şöyle bir gülücük atayım şunu salaklara. Shift all yapınca artık all chat gelmiyor lan.
Bazen gelmiyor. Ben de tam anlamıyorum.
Ha geldi şimdi. Şöyle bir gülücüğünü de atalım bak beyler böyle. Bak.
Bitirmemize izin mi veriyorsunuz arkadaşlar?
Bunlar böyle bu dogluk iş yapar mı ya kanka, bu bırakır mı ya öyle? Yapıştır oğlum, yapıştır. Baba. <laughs> Yapıştır. Vur o ağaç adama. <laughs> Helal. Baba beyler, baba baba. L B Azir gülücüğü attım adamlara. Yeah man.
İşte böyle hak ettiğimiz oyunları kazanacağız zorluk olmadan.
Böyle böyle ha kanka, zorluk olmadan tık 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 tık. Beyler kalkalım gidelim.
O zaman salalım.
Kapatalım. Hadi abi öptüm size de chatim. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.